Değerli izleyicilerimiz, hepinize tekrar merhabalar. Bugün Avrupa Alevi Düşünce Derneği Genel Başkanı Sayın İsmet Abbasoğlu ile beraberiz. Merhabalar İsmet Bey, nasılsınız?
Çok teşekkürler. İyiyim. Siz nasılsınız Bora Bey?
Sağ olun, ben de çok iyiyim. Şimdi İsmet Bey, yaklaşık birkaç gün önce Almanya'nın başkenti Berlin'de Yahudi Kürt Kongresi düzenleneceğini duyurmuştunuz. Kongrenin Türkiye'de olumsuz yönde etkileyeceğini, İsrail'e hizmet edeceği noktasında bazı açıklamalarınız oldu. Peki bu kongre nedir? Türkiye'yi nasıl etkiler? Bu işin arkasında kimler vardır? Bunları izleyicilerimiz için cevaplarsanız çok uygun olur. Buyurun.
Çok teşekkür ederim bu konuyu e, ilgilenip ve bu konuyla ilgili bizimle e, söyleşi yaptığınız için. Şimdi Kürt Yahudi Kongresi başlangıcında çok da e, dikkat edilecek veya da dikkate değer e, bir konu gibi gözükmüyordu ama biz bunu ısrarlı bir şekilde çok önemli olduğunu, aslında bunun işleyişinden ziyade sonuçlarının hem Türkiye'ye hem Orta Doğu'ya farklı farklı amaçlarla, farklı sonuçlarla etki edeceğini e, söylemiştik. Şimdi kongre toplanma yeri çok ilginç, Almanya. Şimdi Almanya'da tabii sonuçta İsrail'in veyahut da Yahudiliğin, Yahudilere laf söylemenin suç sayıldığı bir ülke. E, bulunduğu yer önemli. Şimdi kongreyi düzenleyen ekibe bakıyorsunuz. İşte bir Alevi Konfederasyonu'nun uzun yıllar sözcülüğünü yapan bir e, arkadaş ve kendini işte evet Alevidir, Kürt olarak Kürt Alevisi. Şimdi bu kongre ilk başta bir söyleşi veya tavsiyeler niteliğinde veya işte tespitler niteliğinde olabilir. Ama aslında bir şeylerin fitilini ateşleyen en önemli yapılardan birisi. Nedeni şu. Şimdi Orta Doğu'da bir e, kanayan yara var ve Orta Doğu'daki ülkeler özellikle Siyonizme, özellikle işte İsrail'e karşı olan ülkelerin tek tek yok olduğu, süreç içerisinde uzun vadede tek tek hepsinin rejimlerinin değiştiği ve ortada tamamen kaosun, herhangi bir şekilde işte bir merkeziyetçi sistemin olmadan oradaki yapıların birbirine savaştığı, işte kim daha güçlüyse o ülkeyi yöneten bir hale geldiği bir durumda son halka olarak Suriye'nin bu şekildeki bir istikrarsızlığı aslında İsrail'in istediği sürece doğru gidiyor. Çünkü bulunduğumuz o ülkelerin coğrafyasına baktığımızda işte Irak'ın neredeyse yüzde yetmişinin Kürtlerden oluştuğunu, Suriye'nin koca bir alanının tamamen Kürt nüfusuna ait olduğunu, İran'ın büyük bir kısmının Kürt nüfusuna ait olduğu ve artı her şeyin bizi ilgilendiren kısım olan Türkiye'nin büyük bir coğrafya alanı veya işte metropollerin yine aynı şekilde Kürtlerin egemenliği altında olduğu bir e, yoğun olduğu bir durumda Siyonizmin iştahı kabarıyor. Siyonizm orada bir Kürt Yahudi.
Bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Yani siz aslında Kürtlüğe karşı, Kürtlüğe karşı değilsiniz.
Buyurun.
E, siz İsrail'in İsrail'in Kürt ya da hatta Alevileri de kullanarak, yani sözde Alevileri diyelim, e, hizmet edilmesine karşısınız.
Değil, değil. Siyonizm. Tabii ki. Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani İsrail planları çerçevesinde hizmet edilmesi.
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü Siyonizmin o kadar çok kötü bir yapısı var ki Siyonizm e, ülkede kendini gören, işte ezilmiş olan gören veya farklı alanlarda sistemin dışında kalan bütün yapılara inanılmaz destekler vererek kendi yanına çekmekte bu konuda usta. E, bu yüzden de e, tabii ki Kürtlerin büyük bir e, Türkiye'deki özellikle Türkiye'li Kürtlerin inanılmaz derecede Türkiye'ye e, hiç diğer ülkelerde olmadığı kadar fazla aidiyetliği var. Yani bu konuda e, diğer ülkelerden farklı bir durum söz konusu. Çünkü e, uzun yıllardır Türkiye'nin Anadolu içerisinde yaşıyoruz. İşte Osmanlı'dan günümüze kadar birçok alanda bir arada hareket etmiş olan e, durum söz konusu. Ama İşte ama var. Ee, özellikle Avrupa'ya göç etmiş olan, Avrupa'da siyasi nedenlerle göç etmiş olan, bakın ekonomik veya toplumsal nedenlerle işte çok eskilerden göç etmiş olan insanları bir kenara bıraktığınızda siyasi nedenlerle dolayı göç etmiş olan e, Kürt, Alevi veya işte devlete karşı var olan güçleri bir araya toplayarak aslında bir hayali gerçekleştirmeye çalışıyor e, Siyonizm. Şimdi kitapları incelediğimizde, tarih kitaplarına baktığımızda Kürtler diyor ki aslında bir e, Kürtlerin e, Yahudi e, kısmı var. Kürt Yahudi kısmı var. E, işte Anadolu coğrafyasında var. Farklı yerlerde var. Bugün İsrail'de de e, belli sayıda e, Kürt Yahudisi var. E şimdi bunların bir hayal, e, tabii İsrail'in de veya Siyonizm'de bunlara bir hayal e, sunduğunu görebiliyoruz. Yani nedir? Kürt devleti. Şimdi biz hep bunu e, çok eskilerden beri söylerlerken çok e, biz hiç Yahudi mantığıyla hiç bakmamıştık. Evet, Kürtler işte kurdukları örgütlerle, şunlarla, bunlarla, işte terörist gruplarla bir hayal, hayal diyorduk. Yani imkansız. Ama hiç aklımıza şey gelmiyordu. Yahudi devleti, Kürt Yahudi devleti. Ama bugün süreç o noktaya doğru gidiyor. Çünkü İsrail önemli bir güç olmaya başladı. Bütün kendisine karşı olan bütün ülkeleri, bütün yapıları yok etmeye başladı. Bu süreç içerisinde de e, coğrafyada o bölüm, Mezopotamya coğrafyası dediğimiz Orta Doğu'da ise sayısal anlamda veya birçok anlamda güçlü olan bir topluluk var. Onlar da Kürtler ve Kürtlere e, bu kongreyle birlikte bir hayal aşılamaya başladılar. Kürt Yahudisi veya bunun sonucunda işte Kürtler kendi kendilerini idare edebilir sonucu çıktı o kongrede. E, Kürtler işte bir Yahudi tabii işte e,
Kendi kaderlerinin tayin hakkı. Peki bu ne kadar İsmet Bey, bu ne kadar kendi kaderlerini tayin, yani İsrail'in olduğu bir e, projede gerçekten Kürtlerin kendi kaderlerini tayin hakkı olabilir mi?
ama e, şimdi Bora Bey şu var. Kürtler kendilerinin bir parçası olarak görüyor artık İsrail'i veya Yahudileri. Şimdi önceden İsrail insanları kullanan veya işte bir şekilde yönlendiren bir grup veya ülke gibi gözüküyor. Ama bugün işte diyor ki biz de Yahudiyiz.
Ama şu var, şu var, hani şimdi görüyoruz mesela şu bugün e, işte aynı İsrail Lübnan'ı yaptıkları belli, Suriye yaptıkları belli, hatta İran'ı yaptıkları belli.
İsrail'in bir parçasıyız.
Belki başka ülkeleri de yapacak. Her taraf bir de saldırdıkları yerler mazlum ülkeler. Şimdi e, bu sizin savunduğunuz hani Kürtler diyelim kendilerini belki İsrail Yahudi olarak görüyorlar da İsrail devleti onları kendilerinden görüyor mu?
Evet, görüyor. Yahudilik mantığıyla görüyor.
Görüyor mu?
Yahudiyseniz bizimlesiniz veya bizim gibisiniz. Şimdi o yüzden Kürt Yahudi Kongresi oldu.
Hı hı.
Kürt Kongresi olmadı, Kürt Özgürlük Hareket Kongresi olmadı veya Orta Doğu'nun Kürtleri ismini almadı. Ne olarak aldı? Kürt Yahudi Kongresi. Şimdi kendi halkı olarak görüyor. Veya Kürtler de e, Yahudileri kendi halkı olarak görüyor. O, o Kürtler. Şimdi bütün Kürtleri aynı kefeye koyamıyoruz tabii ki. Yani şimdi e, binlerce yıllık e, Kürt tarihine baktığınızda yani bu insanların e, büyük bir kısmı İslam bayraktarlığı yapmış ve İslam'ın her zaman yanında olmuş olan vatandaşlar veya işte milliyet diyelim e, Kürt e, Kürtler. Ama bugün Yahudi Kürt dediği zaman bu sefer şimdi e, İsrail tüm dünyadaki Yahudilerin temsilcisidir. Sadece İsrail'deki Yahudilerin değil, onlara göre tüm Yahudilerin tek ülkesi var, İsrail. Ve Yahudi dediği zaman onlar farklı görüyorlar. Her bir Yahudi onlar için çok değerli. Mantıkları bu. O yüzden de Kürtleri işte bir Arap veya o coğrafyadaki herhangi bir ulus olarak görmüyor. Onlar da o yüzden bu kongreyi yaparken bakın e, İsrail'den bir e, temsilci ve Almanya'dan bir temsilciyle bu olay yapıyor. Kendi başlarına yaptıkları bir şey değil. İsrail hükümetinin bilgisi dahilinde ve Alman hükümetinin de bilgisi dahilinde yapılan olan bir kongre. Yani kendi başlarına hadi biz kongre yapalım, kendimizi fark ettirelim, ya biz buradayız gelin görün değil.
Yani
Süreç başka.
Yani şimdi aslında ben bunu söylerken şundan dolayı söyledim. Şimdi Amerika ve İsrail, hatta emperyalizm ve Siyonizm birçok defa işte kendi kuklalarını yaratmıştır. Kendi kuklalarını öne sürmüştür. Planları çerçevesinde. Bunda başarılı olmuştur, olmamıştır ayrı mesele. Ama siz doğrudan hani e, İsrail'in kendilerinden olarak gördüğünü söylediniz. Dün konuyla ilgili mesela sosyal medyada mesela biraz araştırma yaptığımda bazı Kürt kardeşlerimizin şunu yazdığını gördüm. İşte biz Müslümanız, dolayısıyla böyle bir devlete de karşıyız diyenler olmuş. Yani yorumlar bakımından. Ama kendisini direkt Yahudi olarak görenler için durum farklı. Hani siz daha çok o kısmı vurguluyorsunuz benim anladığım kadarıyla.
Evet, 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 evet. Zaten o kongrede kendini Yahudi olarak hisseden Kürtler için yapıldı. Tüm Kürtleri kapsayan bir şey değil.
Hı hı.
Yani yine söylüyorum Bora Bey, Kürt Özgürlük Kongresi, Kürt Varoluş Kongresi, Kürt bilmem ne dense tüm Kürtleri içerisine alabilirdi. Ama buradaki Kürt Yahudi Kongresi, kendini Yahudi hisseden, köklerinde Yahudilikle ilgili e, genlerinde, köklerinde ve bu, bunu hisseden Kürtler için bundan bahsediyoruz. Şimdi bu yapının içerisinde olmak isteyen Kürtler işte var, olacaktır.
Yani Müslümanlıkla alakası yok diyorsunuz.
Tabii ki. Eğer o kurum öyle bir kurum kurulacaksa İslamiyet'le hiçbir alakası olmayacaktır.
Yani.
Çünkü İslamiyet'le alakası olan zaten İsrail'in yanında duramaz. Yani bu herkes için geçerli. Müslüman, İslami duygular içerisinde, İslami felsefe içerisinde olan herkesin Siyonizm'den, özellikle Siyonizm'den e, kesinlikle uzak durduğunu biz biliyoruz. Bu hepsi için geçerli, Aleviler için de geçerli. Sadece Sünni Müslümanlar için değil. Bütün Şii olan, Alevi olan, farklı İslami değerlere sahip olan, mezheplere olan, e, dahil olan bütün e, kişilere inananlar için zaten Siyonizm en büyük karşıtlık olarak karşımızda. Ama tabii kendini Yahudi hisseden, kendini Yahudilikle eş değerde tutan Kürtler de e, bunun yanında olacaktır. Elbette ki e, sadece Kürt Yahudisi yoktur. Türk Yahudiler de vardır. Türk Yahudiler de var. Yani işte İsrail'e gittiğinizde veya İsrail işte birçok yerde haberlerde veya başka yerde gördüğümüzde e, azımsanmayacak kadar Türk Yahudisi var İsrail'de. Yani Kürt Yahudisi de var. Hayatlarını sürdürüyorlar. Bu böyle olacaktır demek de e, şey değil. Bizim sadece gelecekle ilgili söylemek istediğimiz bu aslında bu yaptığımız uyarıların dikkate alınması lazım. Bu
Şimdi izleyicilerimiz de merak edeceklerdir. Ee, gerçi tekrar gibi olacak ama siz Kürtlüğe karşı değilsiniz. Kürt'e karşı değilsiniz. Hatta Yahudiliğe de karşı değilsiniz. Siz şuna karşısınız. Bölgede oluşturulacak Kürt Yahudi devletinin e, İsrail'e yarayacağını, dolayısıyla bize bir yararı olmayacağını, bölgeye karıştıracağını ve bu işin en çok e, İsrail yarayacağını bildiğiniz için karşısınız. Tabii ayrıyetten Suriye'nin toprak bütünlüğünün korunması konusunda hassasiyetimiz hepimizin için geçerli.
Kesinlikle. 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 Çünkü ulusların dinamiklerini bozduğunuzda aslında bu size de bir şekilde yansıyacaktır. Çünkü dediğimiz gibi şu anda Irak'taki bir belirsizlik Türkiye'yi çok çok fazla rahatsız etmekte. Yani bölgesel başkanlıklar var, bölgesel yönetimler var. İşte genel yönetimde kim, hangi grubun olduğu bazen belli olmuyor. İşte bir bakıyorsunuz Araplar devleti yönetiyor, işte Kürtler yönetiyor, Şiiler, Şii olan mezhepteki insanlar yönetiyor. Yani bir sıraya koymuşlar, apayrı bir şey. E, bakıyorsunuz İran karıştırmaya çalışıyor, yine kötü. Suriye şu anda inanılmaz derece bir karışık içerisinde. İsrail ne zaman canı isterse gidip vuruyor, istediğini alıyor, gidiyor, yapıyor, yani e, giriyor, çıkıyor. Bu aslında çok kötü bir şey.
İstikrarsızlaştırıyor ülkeyi.
Tabii ki ya bunun Türkiye'ye yansımaması lazım.
Suriye'yi istikrarsızlaştırıyor.
Türkiye'nin bu e, sıkıntının dışından tutulması lazım. Evet. Yani insanlar istediği e, inançta olabilir. Bunu kimsenin müdahale etmesi de doğru değil. Yani adam kendini Yahudi hissediyorsa evet olabilir. Yani o bizi ilgilendirmez veya kendini Müslüman hissediyorsa, kendini Hristiyan olarak görmek istiyorsa bu, bu insanların sorunu. Ama bunu e, ulusal bir noktaya getirip bir devlet noktasına getirdiğinde bu zincir Orta Doğu'da yeni haritaların oluşması birçok ülkeye, birçok ülkeye zararı gelir.
Bize zararı gelirse, bize zararı gelirse
Çünkü yeniden haritalar oluşuyor. Yeniden bu haritalar belirlenirken ama buraya biz dokunmayız, dokunmayalım demeyeceklerdir. Yani e,
siz bundan dolayı karşısınız. Yani siz bundan dolayı karşısınız.
tabii ki, tabii ki, tabii ki Türkiye'nin bu konuda zarar görmemesini istiyoruz. Türkiye bu konuda herhangi bir şekilde bu olayın e, en küçük bir noktasında e, olmaması lazım. Türkiye'nin Türkiye'nin Kürtleri zaten bu noktada olmayacaktır. Biz bundan eminiz. Türkiye'nin Kürtlerinin hangi inançta olduğunu da zaten herkes biliyor. İslam'ın e, işte Selahattin Eyyubi ile birlikte e, neferleri olduklarını söylüyorlar ki o zaten Yahudilikte kendi aralarında bir mesafe koyuyorlar ve bu konuda da gerçekten samimi duruş sergiliyorlar. Ama Ama işte yarının ne getireceğini bilemiyoruz. İnsanların bugün böyle olup yarın başka bir şey olması tabii ki e, çok hoş olmayacaktır.
Heh.
Kaosun olduğu bir yerde insanlar başka bir yerlere güce doğru kendilerini evrimleştirebilir. O yüzden Türkiye'nin güçlü kalması lazım.
Peki başkanım,
Buyurun.
peki başkanım, sizin hani ilerideki programlarımızda da sizin görüşlerinizi alacağız inşallah.
Buyurun.
Şimdi Siyonizm konusunda sizin çok uyarınız oldu. Özellikle Siyonizmin Aleviler üzerine kışkırtmalarını, planlarını anlatıyorsunuz. Kamuoyunu aydınlatmaya çalışıyorsunuz. Bunları değineceğiz daha. E, fakat geldiğimiz noktada özellikle Alevilere yönelik işte çeşitli projelerde, Siyonizm kaynak projelere karşı devlet nasıl adım atmalı? Yani bildiğimiz kadarıyla şimdi bu e, Siyonizm arkasına alan kuvvetlerde her türlü imkan var. Destekçileri var.
Evet.
Ben pek fazla da sayı olarak fazla olduklarını düşünmüyorum ama karşı tarafın oyunları var.
Kesinlikle. Yarattıkları, yarattıkları etki çok fazla. Çünkü lobiler var.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü e, yani şey gibi düşünün işte artık ordular savaşmıyor, füzeler savaşıyor.
Hı hı.
Yani ordunuzun sayısı çok önemli olmuyor. E, attığınız füzenin gücü çok önemli. Yani bunların yarattığı da bu aslında. E, evet, kurumları var, kurumsal yapıları var, S T K'lar var. Bu S T K'ların yarattığı aslında büyük etkiler var. E, siz, onların sayısının çok olması önemli olmuyor artık. Çünkü etkileri çok fazla oluyor. Alevilik İslam'ın özüdür. Alevilik bir kimlik değildir. Alevilik bir siyasi refleks değildir. Alevilik farklı bir şey değildir. Alevilik İslam'ın özüdür.
Peki devletimiz nasıl bir çözüm yolu üretmelidir? Nasıl davranmalıdır? Yani buna karşı e, Türkiye'nin milli kuvvetleri nasıl bir hareket tarzını benimseleme, benimsemek zorundadır?
Çok kısa bir süreye sığdırılacak bir e, konu veya bir çözüm önerisi değil. Bunu daha sonraki e, programlarımızda bunu çok daha detaylı ve net bir şekilde açıklayacağız. Ama sadece şunu söylemek istiyorum. Devletin Siyonizmin en önemli hedeflerinden birisi olan Alevilere biraz daha önem vermesini, devletin sahip çıkması gerektiğini şimdilik söyleyeyim. Ee, sonraki programlarda bunun nasıl olabileceği noktasında önerilerimiz olacak. Bunları çok daha e, çözüm nokta, çözüm odaklı, yani sonuca dayalı ve Alevileri gerçekten sahiplendiğini gösteren önemli katılımlar olması gerektiğini, katkılar olması gerektiğini e, söylüyoruz ve bunları tavsiye edeceğiz. E, ama görünen şu ki Siyonizm çok e, hızlı ve emin adımlarla ilerliyor. Çok tehlikeli şeyler yapılıyor. Ve buradaki en büyük dinamizm de Türkiye'nin içerisi, Anadolu coğrafyası, Anadolu'nun yurtsever Alevileri bu noktada e, taşın altına elini koyacaktır. Yeter ki o ele sahip çıkılsın.
Teşekkür ederiz. Yani bu konu hakkında diyorsunuz devletimiz daha çok duyarlı olmalı. Hatta sizinle daha önce yaptığımız sohbetlerde hep şunu dile getirdiniz.
Kesinlikle.
E, dediniz ki işte karşı taraf böyle böyle çalışıyor. E, devletimiz de e, şeyden tutalım, basın ve medyadan, S T K'dan, çeşitli çevrelerden e, ayakları vatan topraklarına basan Alevileri tespit etmeli. Bunların önünü açmalıdır Türkiye'nin çıkarlarının tarzında. E, bence de hani bu öneriniz hani Türkiye'nin iç cephenin hem sağlam tutulması bakımından hem de karşılaştığımız e, hani tehditlere karşı en büyük panzehir, en büyük araç olarak düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Tabii bunları ileriki programlarda daha detaylı işleyeceğiz.
Alevilerin çok böyle aman aman çok büyük istekleri yok. Sadece şefkat istiyorlar. Sadece o yardım elini Alevilerin hissedilmesini, Alevilerin gerçekten e, her anlamda e, varlıklarının kabul edilmesi çok önemlidir. Aleviler e, var olduklarının bilinmesini ve devletin şefkatini istiyorlar. Devletin sevgisi onlar için yeterli. Zaten devletlerini çok sever Aleviler. Hiçbir zaman da devletinden vazgeçmezler. Sadece o sevgi eli ellerini tutsun yeterli.
Bugünkü programımız için e, son defa şunu e, sormak istiyorum. E, Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı kuruldu biliyorsunuz. E, nasıl bakıyorsunuz?
Evet.
Hani bu konu hakkında desteğiniz var mı? Hani kurumun, yani bu kurum e, Aleviler için önemli bir e, kazanım mıdır? Türkiye için kazanım mıdır? Bunu anlatırsanız e, çok memnun kalacağım.
Teşekkürler. Alevi Bektaşi Cemevi Başkanlığı, biz hep söylüyoruz. Bu ülkeyi kuran asli unsurlardan birisi olan Aleviler, bu ülke için her şeyi vermiş olan Alevilerin devlette bir kapısı yoktu. Devlette var sayılacak bir e, değeri, değer, kamu anlamda bir değer noktası yoktu ve bunu e, başarıldı ve bunu e, kuran herkese de e, Allah razı olsun. Yani devletimizden de, bunun ön ayak olandan da, bunun açılışına izin verenden de, Cumhurbaşkanı'ndan da, herkesten Allah razı olsun. Çünkü bu çok önemli bir kazanımdır. Tabii kazanımlar önemlidir ama var olmak ve kazanımları e, tüm herkese yaymak, o da apayrı bir şeydir. Bir şeyi yaparsınız ama içini doldurmanız lazım. E, bunun için de tüm Alevilere ihtiyaç var. Ayrım yapmadan, Çünkü Alevileri bölmek kolaydır, toparlamak zordur. Alevileri hiçbir ayrımı yapmadan o bina içerisinde toplayabilmek gerekiyor manevi anlamda. Herkese eşit mesafeyi yakalayabilmek lazım. Siyaseti oradan kesinlikle uzak tutmak lazım. Çünkü bu bir inanç merkezi, bir inanç alanı olarak görebilmek lazım. Alevi Bektaşi Cemevi Başkanlığı inanç merkezi olarak görülebilirse o merkez tamamen Alevi inancı ile ilgili, biz ne diyoruz? yetmiş iki milleti aynı nazardan bakabiliyorsak, bırak milletleri, yetmiş iki değişik Alevi felsefesine aynı anda bakabiliyorsak aslında bir oluruz ve bir olmaya da devam edeceğiz. E, bunun eksiklikleri var mıdır? Evet vardır. E, yeni kurulan bir kurum. Herkes iyi niyetli olabiliyor mu? Değil. Bazen insanlar kötü niyetli olabiliyor. Bazen insanlar farklı e, kişisel ikballerini ön planda tutabiliyorlar. O apayrı bir şey ama kurum bizim kurumumuz, Alevilerin kurumu. Biz ilk kurulduğundan beri oraya destek veriyoruz. Vermeye devam edeceğiz. Çünkü o yüz yıllık ayrımın giderilmesinin simgesidir o. Bizim için önemlidir. Devlet kapısıdır. Devletin bir kurumunda Alevi kelimesi yazması çok değerlidir. Bunu insanların bilmesi gerekiyor. O yazı kolay yazılmadı. O yazı yazıldıysa yine söylüyorum, yazanlardan Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz İsmet Bey. Ee, değerli izleyicilerimiz, bugün Avrupa Alevi Düşünce Derneği Başkanı e, Sayın İsmet Abbasoğlu'yla değerlendirmelerini aldık. Önümüzdeki programlarda e, daha farklı konularda çeşitli e, düşüncelerini almaya devam edeceğiz. E, sağ olun İsmet Bey. E, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Ağzınızı, yüreğinizi sağlık. E, seyircilerimize de buradan tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.